Ben de korunayım oğlum herkes korona ya bu nedir kardeşim? Biri şey yazmış amına koyayım yeri yalayarak mı geçiyorsunuz demiş 80 bin tane ne ne oluyor oğlum? Eskiden uzaktan duyuyorduk 3 5 yakından duyuyorduk şimdi çevremde kim varsa yani tıraşa gideceğim bizim berber korona. Ulan yakın çevremdeki herkes korona. Bir yere gideceğim gidemiyorum. Burak Kiman gibi. Holmes lan. Abim rahatsız etmiş üzülme ama hediyeye baktın mı? Lan Rumin bakmadım daha. Gözünü seveyim sabah akşam bekleme şunu ya. Vallahi bakın amacım darlamak değil deyip günde 77 kez soruyorsun. Darlamadığını biliyorum kardeşim benim açacağım. Evde bu kadar kargo var. Neyin nerede olduğunu bilmiyorum açacağım hepsini merak etme. Kordi ölmedi. Kordi'nin uyku düzeni çok iyi durumdaymış beyefendinin. Bir sesini duyun hadi. bordi bordi toksik ses yok enteresan uyumuş olabilir şimdi dur ben son hazırlıklarımı yapayım da yayına başlayayım ya rere abi izleyici ne kadar neden bu kadar düşük kardeşim artık evren bitti ya bitti kardeşim izlenmiyor artık danan ay nanay nananay rararay rarinaram noy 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 bunu da alalım Abi artık bitti ya adam. Oğlum ses yokmuş. Kordi konuştu mu lan? Yok lan dur. Haberler yeni bir Çin'den gelenler. Toplu paket ya bak Çin'den gelenler diye içerik çekiyorsun. 5 tane paket var Lemur yakışmıyor sana. Burada 30 tane paket koyman lazım ya. Bak sonunda içeriğini çalacağım. Ya senin içeriğin bilmiyorum bu ama en sonunda oturacağım ben açacağım. Ben senden daha çok ürün getiriyorum Çin'den ya. Harbiden ben daha çok getiriyorum. Açılışı videosundayız. Ben de böyle kibar açmam ha ağzımla mağzımla açarım yani. Ş bu sefer konumuz kardeşim aldığım hediyeler. Ciddi misin şu an? Evet. Hadi cidden. Evet. Buna hep oh, kardeşini kandırıyor ya. Değil ama. Ama pahalı olan her şey senin buradaki. Oh Çok şaşırdım lan şu an. Hiç <laughs> beklemiyordum söylemedi <laughs> de. Bu sene bu konsepti hediye konseptine çevirmeyi düşünüyorum. Yani yine toplu paket açılışı olacak. Fakat aldığım ürünleri birileriyle birlikte açacağım ve o kişiye hediye... Tamam içeriği değişmiş biz normalinden gidelim. Diyeceğim. Yayıncı olur, YouTuber olur. Sana kutu hediye gelmiş abi benim bir a doğum günüm, yılbaşı kutlu. Kendine hediye değil kardeşim onlar. Hobiye geri döndüm ya, onları aldım. Şimdi He doğum günümde Kardeşim şu an kobay, bu serinin kobayı. Ablam olabilir gibi pek çok kişi olabilir. Adam durduk yere insanı kötü hissettirir. Ne bileyim ne tepki verecek. Kaç senedir tek başıma yapıyorum. Her şeyde ben kobayım ama ya. Hediye aldım sana sus artık. Ama hediye almanda bile kobay olmamalıyım yani anladın mı? Bu seride görmek istediğiniz kişileri yorumlar bölümünden bana yazabilirsiniz. Ben de o kişilere ulaşıp... O... <laughs> Siktir itten o yorum okumayacağım. Kişilere göre hediyeler seçeceğim çünkü. Düşünsene böyle binlerce dolar harcıyorum. Şey diyor çekemem seninle. Önce karar vermem lazım. Siz yazın. Önce karar verip netleştirmem lazım. Bu paketin bu paketi gelebilir. Çok ucuz gözüküyor. Korona yaştı şu an. bu ne? Bu paket aşırı yanlış. Bu paketin bu paket açılışında olmaması gerekiyor. Seni geç, beni de geç. Bu başka bir videonun konusu. Işık Burada aldım. Lego araba parçaları var fakat bildiğiniz gibi değil. Çok özel bir şey. Birkaç haftaya görürsünüz zaten o video. O yüzden daha fazla spoiler vermeyeyim. Ya Lego bu Lego'nun biliyorsunuz patendi mi bir şey mi ne bitti düştü. Artık herkes Lego üretebiliyor diye biliyorum. Şimdi bu bağlamda Legoların fiyatları düşmedi mi kardeş? Ya da böyle ne bileyim çakmaları falan çıkmadı mı ya? Çıkmıştır be oğlum. Var zaten. Allah Allah. Tamam bu sefer doğru paket. Neymiş? Oo. Açamadım. Oo. Hayatımın en büyük clickbaitlerinden birini yedim şu an. Bu bir kamera fakat... Ana USB 3.6'ı sandım. Görselinde nasıl gösteriyorlardı biliyor musun? Böyle parmağın ucuna tutmuş böyle parmağın ucu kadar diye gösteriyorlardı. Bu bayağı kocaman. Ben onun görselini şuraya koy yavrum. Koydum şu an. Orada... Yohan <laughs> buna. <laughs> <laughs> Harbiden lan. Dedim acaba bir parça falan mı çıkıyor içinden de? Nasıl gözüküyor? Burada nasıl gözüküyor? Bu bana mı? Parmaktan parmağa değişir yorumu doğru biliyorum yorum ama o Evet bu. Hüsnü ile şey Asya'yı izle diye. Neyse yine de şöyle kısaca göstereyim. Şöyle yuvarlak bir kamera. Ya ne yorum oğlum ne diyorsunuz ya? He o oh, siktir. Lan ne no, ne no oluyor? Oğlum adamı darlamayın lan. Tugan abiyle çek mutlaka. Tugan abi derdi ben de açmak istiyorum bir ya Tugan abi. Abedrenle çek mantıklı olur abi. Kesinlikle içeriği Tukan abiyle çekmen lazım abi. <laughs> Adamın farklı bir planı varsa sıçtı şu anamına koyayım. Kamera. Şöyle manyetik bir standı var. Bunu istediğiniz yere yapıştırıp yönünü falan buradan istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Üzerine micro SD kart takıp buradan kayıt alabiliyorsunuz. İçinde dahili bataryası falan yok. Direkt kabloyla çalışıyor. O yüzden... Mesela Lemur kabloyu... niye karınca bakmıyor? Bence tam Lemur'lu karınca çiftliği mi olsa bir tane şöyle ee, küçük bir formikarya mı olsa karıncalara bakar bu adam yani. Tam onun tarzı bak. İçerik falan da üretir. O kadar da değil. Karınca içeriği de üretme kardeşim. Allah, Allah. Şöyle değişik bir şey yapmışlar. Bunu kullanmasanız bile kabloyla kameranın yönünü ayarlayabiliyorsunuz. Yani bunu bir power bank'e takabilirsiniz ya da duvarda telefon şarj adaptörüne falan takıp böyle istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hemen şöyle tehlikeli ürünmüş. Uygulamamı indirmek için QR kodumu tarıyorum. Bu arada... İlgilenmez bence ilgisini çekmiyor. Bence çeker. Oğlum bu adam kültür, mantar, bir şeyler, deneyler, meneyler yapıyor lan. Onu yapan adam karınca beslemek nasıl istemeyebilir ya? Yapayım ben onu küçük formikaryum bir tane. Şey gittiğim zaman da onun 3-5 tane 3D printer vardır. Bir tanesi de ben alırım. Takas hani. iş biter. Bu arada beni Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram QR kodumuza buraya koyduk. Yenilik. Televizyondan izleyenler için. Telefondan izleyenler Instagram'a direkt Mendebur Lemur birleşik şekilde yazıp bana ulaşabilir. Bilgisayardan ve televizyondan izleyenler de şuradaki QR kodu böyle çok havalı bir şekilde taratıp Instagram'a ulaşabilir. Tamam lan. Bu kadarcık bir şey bekliyordum. O yüzden daha fazla uğraşmayacağım. Bu neymiş? Şu Bliss olsun ürünleri çok acayip. Üstünden ne olduğunu hiç anlamıyorsunuz. Harun yine heyecanlı yandan bakıyor Ta Takas böyle. mantıklıydı Oo, bu arada. bir şey var. Ya o nerede? Parmak arası küçük bir şey var adam. kardeşim aldı. Ne bu? Oo kulaklık. Hem de high five. O ne oluyor? Çok iyi mi yani? Çok iyi. İlk kulağımı ben sokayım mı? Ben daha yeni duş aldım şu an. Kulağı baya kapatıyor bu arada. Şu an ses bağırıyor mu ben şu an? Yani normal konuşuyorsun da senin normal konuşman da bağırarak olduğu için. Aktif gürültü engelleme yok bu arada fakat pasif gürültü engellemesi bayağı iyi. Direkt senin telefonla eşleştireyim bari da şey olmasın sonra. Ben buradan bir şey açacağım. Gidecek dinleyecek. Harun'a ben daha önce bir so Sonları aşırı komik tepki koliğin. Bak Başka hepsi kendi yani. Oğlum bugün video değil ya. Kendi de eski kullandığım kulaklıkları Benim orada falan geçene kadar. Daha yani. önce benim telefonumla eşleşmiş olduğu için ben bir şey açınca ona gidiyordu. Şey değil mi? Hiç fena değil. Ama mesela kulağımdan çıkarttım çalmaya devam ediyor. Ama hiç fena değil. Bayağı iyi ses kalitesi. Senin kulaklıklarından daha mı iyi? Benim kulaklıklarımdan daha iyi mi? Tam emin. Ya yani kulak üstü olandan tabii ki daha iyi değil de kulak içi olanla aşağı yukarı aynı gibi. Ve benim kulaklığımla bunun fiyatı arasında bayağı fark var. Güle güle. Abi bir şey söyleyeceğim. Mesela ben dur bakayım. Xiaomi'nin bir tane kulak içi kulaklığını kullanıyorum Bluetooth. Zamanında 220 liraya mı ne almıştım. Hala da onu kullanıyorum. Çok verimli bir ürün değil. Kulağımdan düşüyor eski tip çünkü. Mesela benim arkadaşlarım AirPod kullanıyorlar çoğu. Hatta bozuldu zaman gidiyor yeni falan alıyorlar. Ya e, amına koyayım şimdi AirPod'la bu benim kullandığım Xiaomi'nin ben kulağıma taktım. Hiçbir bok farkı yok amına koyayım. Ne ni, niye, o kullanılıyor? Hangi modela? abi? Benimkisi mi şu? E, i̇llaki farkı vardır da. Ama böyle hani aşırı rahatsız eden Abi sen sağırsın demiş. Olabilir. Bilmiyorum. Ben anlamıyorum. En iyi sen duyuyorsun yarram. Bak şimdi. Şu ürün. Bunu kullanıyorum ben. Bak bu. Silikonlu değil yani. Hani böyle çok ters hareket falan yaptığın zaman düşüyor, düşüyor ama işime yarıyor. Bir tane farklı bir markanın almıştım yine böyle 250 lira mıydı? siyah bir kap. Onu mesela arkadaşıma verdim. O güzel değil o kadar. Dinle. Sonra... Reklam mı lan? Ne reklamı? reklam amına Orada bir olursam... Bilis daha var. Öyle Bu pakette telefondan gidiyoruz. Bu... Xiaomi'den reklam alsam gider Samsung'a anlatırım ben. Mutlaka <laughs> öyle bir görürdüm <hatta> görürdünüz. <laughs> Al. Telefonun kalitelisinden. Mesela bu kablosuz şarjın bir telefona bir zararı var mı? Çok ısıtmadığın sürece ısıtıyor bir taraftan çünkü yani. Bir taraftan kablosuz <laughs> şarj kullanıp bir taraftan oyun oynuyorsan büyük ihtimal bataryaya zarar verebilirsin. Ama sadece şarja bıraktıysan o zaman bence gayet okey. Ah, bunda. Yeter bundan sonrakiler benim. Eyvallah. Ne? <laughs> Sıradaki. Bu kesin benim ya. Yani. Bu arada gerçekten benim. Bu ne? bir batarya test cihazı. Her türlü... Ya oğlum antikut alıyor içine ya. İçine koyup ne kadar enerji... bak pil çalışıyorsa çalışıyordur, çalışmıyorsa at kaldığını ya. ...kaldığını görebiliyorsunuz. Mesela buraya bir pil koyuyorum. Pili gerekli yuvaya oturtuyorum. Ve gördüğünüz gibi burada pilin direkt kapasitesini bana gösteriyor. Mesela şu anda bu pil 1.3 volt civarı <laughs> <laughs> enerji <gülüyor> sağlayabiliyor. Ş şakasını yapmayın. Bunda hiçbir bu şey çıkmıyor ve sanırım tamamen bitik. Bunu şuradan da anlayabiliriz. Ha, bu pilin ya. zaten kendi göstergesi var. Ve pilin üstündeki göstergede bunun hiçbir şekilde enerjisi olmadığını doğruluyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey yanmadı, çıkmadı. Şu an elimde bütün pil ettik çeşitlerine... Güzel örülmüş. Pille aşırı deşir o ne lan? Ya yine mi Bliss Hepsi Bliss Değil hepsi. Bunda kesin ışık var. Yok. Işık kutuslu işte ne olabilir? var? Oğlum piliniz vakti bitiyor tamam mı? Pil bittiyse kardeşim hemen buzdolabına yollayacaksın. Buzluğa. Dur lan buzluğa mıydı? Hayır lan normal dolaba koyuyorduk galiba. Çocukken ne yapıyorduk ya? Neyse işte soğuğa koyuyorsun. Soğuğa koydu soğuğa <laughs> soya koyduğun zaman o böyle ufak mikrodalgaya falan değil. Saçma saçma hareketler yapmayın amına koyayım. E, buzdolabına koyduğun zaman iş bitiyor kardeşim. Bir kumandayı 6 ay daha çalıştırır. Eski taktiklerde bunlar. Isırıyorum düzeliyor. Başka? Değil. Ya da stand. Bir şeyin standı. İkisinden biri. Oo, Bir şey diyeyim mi? Oh, çok iyi oldu lan bu. Ne istiyor kardeşim benim? Hemen alıyorum. İstiyor değil ama. Mousepad güzelmiş. Eve gel. Olarak USB'ler var ama ekipmanlar da çok, çok tercih etmiyor. Bir 8'li priz üzerinde ek olarak USB'ler var. Şöyle iki tane Type C, iki tane de type A. Bunu ben büyük ihtimal kendime aldım. Senin zaten ihtiyacın yok. Benim var. <laughs> Onu ben çözemem. Keşke bana olmasaydı. İşte bu Eşin senin çözebileceğin yaparım. şeklinde. Bu arada bu Xiaomi'nin bir ürünü nasıl çalıştığını şu an tam nasıl bilmiyorum lan? ama keşke kullanım kılavuzu çince olmasaydı da nasıl açacağımı anlasaydım. Direkt Mi Home uygulamasında gözüktü Magic Cube diye ekle diyorum ve sanırım bunun canlı gösterim şeyi Türkiye'de kullanılamıyor. Şu an çok moralim bozuldu ya. şey diyor bak şurada 3 boyutlu butonu var basıyorum uygulama kullanılamıyor diyor. Ya, ya bu adam ne alırsa alsın bir şekilde Türkiye'de kullanılmıyor ya. Ya Kardeşim aç e program aç. manuel olarak çözelim o zaman. Bu arada Rubik küpü çözerken dikkat etmeniz gereken en önemli şey yani. ilk anlamanız gereken mantık ortadakinin sabit olduğu. Bence iyi gelişme. Bir dakikada. Sıradaki. Bliss <laughs> Tartı. Değil. Benim mi senin mi? Ortaya ortaya. Bu bir tavan armatürü. Telefonun bölge yerlerini değiştirince düzeliyor mu sorun? Daha önce defalarca söyledim bu evdeki bütün ışıklar akıllı sadece tuvalettekiler akıllı değil. Tuvalet altı. Niye tuvalette akıllı ışığım var bilmiyorum ama RGB'si de var mesela şu arka tarafı RGB. Mesela tuvalete girdin uzun durmaya planlıyorsan hemen bunu buradan böyle mor Aa, ben yapıyorsun. Nico, mor. Oturuyorsun. Nasıl çekeceğiz? Nasıl çekeceğiz? Panına bak. Bu ne? <laughs> Teknoloji mi? var. Bu paket senin. Bu bir ışık ama bu bir adreslenebilir bilgisayar kasası fanı. Ay şeyi. Kasası ışığı. fanına bak. <laughs> ama adreslenebilir böyle. Yani düz düz yeşil yanmıyor mesela böyle animasyonlar falan yaptırabiliyorsun. Ben bunu bağlayayım.